Dağlarının, dağlarının ardı nazlıdır. Uçurum kıyısında incecik bir yol gider dolana dolana. Bir hastan vardır umutsuz. Belki Ayşe, belki Elif. Endamı kuytuda başak. Gözlerinin, gözlerinin altında bir sancı, bir hain bıçak. Ölüm bu, fukara ölümü. Geldim, geliyorum demez. Ya bir kuşluk vakti, ya akşamüstü, ya da seher mahmurlukta. Bakarsın olmuş olacak. Bir hastan vardır umutsuz. Hasreti uykularda, hasreti soğuk sularda. Gayrı iki korku çiçeğidir gözleri. İki mavi, kocaman korku çiçeği açar derin kuyularda. Dağlarının, dağlarının ardı korkunçtur. Hiç akıl edip de düşünen var mı? Gün kimin hesabına tutar akşamı? Rahmetinden kim nemlenir bulutun? Hayırlı evlat makina nasıl canavar kesilir? Kurdun, karıncanın rızkını veren toprak nasıl ayartılır? Yüz vermez topal öküze ve almaz koynuna kara sabanı. Sepetçi oğlum bir kömür işçisidir. Mavzer değil, kürek tutar Urfalı Nazif. Mal haraç mezattır, can pazar pazar. Kırmızı ak ve esmer, yumuşak ve sert buğdayları yaratan ellerin sahibidir bu. Kör boğaz nafaka uğruna halden düşmüş tebdil gezer. Dağlarının, dağlarının ardı nasıl anlatsam, ağaçsız, kuşsuz, gölgesiz, çırılçıplak. Vay kurban, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Yiğitlik, sen cehennem olsan da bile fedayı kabul etmektir. Cennet yapabilmek için seni yoksul ve namuslu halka. Budur ol hikayet, budur ol kara sevda. Seni sevmek felsefedir, kusursuz, imandır, korkunç, sabırlı. İpin, kurşunun ramına yürür pervasız ve güzel. Sıra dağları devirir, akan suları çevirir. Alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca.
Gün ola, devran döne, umut yetişe. Dağlarının, dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar, hasretler. Bir tek başak bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız. Sıkıysa yağmasın yağmur. Sıkıysa uykudan uyanmasın da. Bu yürek ne güne vurur? Kaçar damarlarından karanlık. Kaçar, bir daha dönemez. Sunar koynunda yatandan. Hem de mutlulukla sunar. Beynimizin ışığında yeraltı. Her mevsim daha genç, daha verimli. Sular pırıl pırıl sebil. Ömrünün en güzel aşk hasadını elimizin hünerinde yeryüzü. Dolu sofra, gülen anne, gülen çocuklar. Bire 10, bire 100'le akşama gebe. Şafakla doğan iş gücü. Yalanım yok. Sözüm insan sözüdür. O kitapta böylece yazılıdır. O sevda böyledir çünkü.